Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün matematik kitabı yapıyoruz. Şöyle ilk sayfadan başlayalım. Çocuklar çıkarma işlemini birler basamağından başlasın. Bekleyin. Üstteki sayılardan alttaki sayıları çıkarınız. Buradaki yapılmıştı. Şurayı çiziyorum ben. Kapası burayı yapıp. Bu sayfa biraz önemli diye bekliyorum. Bekliyorum. Bekleyin. Yazınız şimdi. Bekleyin, yanlış yere girdim. Bu sayfaya geçiyoruz. Alt sayfa. Alt sayfa önemli, önemli bir sayfa. Çıkarma işlemi olması lazım. Bizim yerimiz. Ben bu sayfayı hemen buradaki yerleri yaparım sizler için. Şu yeri sizler için yaparım. Hiçbir yerde böyle bir şey olmaz. Ben yaparım. Değerli takipçilerim olduğunuz için. Bekleyin, şöyle bir şey yapacağım. Rahatsız ediyorum sizi. Bir sürü çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi bu sayfayı yapınız. Şurası yapıldı sanırım. Bekliyorum.
Yapmışsınızdır. Şöyle ben sizler için burayı yapıyorum. Şimdi 3 çıkartıyoruz. 6, 5, 4. Bekle. Buradan da 1 çıkartıyoruz. 1. Sayımız bu. Ay yanlış bir şey yapmışım. Silgi var mı ya? Bu kullanacağım yerde silgi yok. O yüzden hepsini sileceğim. Ondan sonra da ben geriye gidiyorum. Hemen şöyle yazacağım. Bekle. Şuraya bir 4. Burayı siz aileler kendiniz yaparsınız. Burası biraz çok zor. Ah. Bunları yapmayı bekleyeceğim. Bekliyorum. 90'da biteceğiz. Şöyle bakın. Böyle bir çizgileme var. Artık böyle böyle çizgi atacaksınız. Öyle. Ama noktalı noktalı böyle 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 yapmanız. Yapmayınız. Öğretmenler öyle demişse öyle yapınız. İşte. Bekle sığdırabilecek miyim? Ne bileyim, görür sandı. Tam böyle olur. Biraz bekleyeceğim ben.
Tam alta inebiliriz. Bunda da aynısı bir değişiği. Bakın böyle. Noktalı değil artık. Bunları böyle noktalı yapmamışlar. Bakın böyle böyle yapmışlar. Bence mantıklı bir şey. Yaptıysanız hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Son bir sayfamız kaldı. Sonrakiler yapamayacağız bunlara. Bu sayfada hiç bekle ben bir şey yaptım. Bu sayfada da hiçbir fark yok böyle. Yapacaksınız işte. Ama değişik bir şeyler, normal çıkarma işlemi değil, başka bir çıkarma işlemi. Bakın şöyle bu. Onluk bozarak çıkarma işlemi bu. Konu böyle. Bekle bir tık, sayfa kaçtan başlamıştık? 84, 85, 86, 87, 88, 89, 9, 90. Bu sayfayı da yapmışsınızdır. Hemen gidiyorum. Sayfa kaçtaydı? Şöyle bakayım. 84'ten başladık.
Tamam. Yapmıştım. Video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.